Projelerimden biri de mahallemde bir kooperatif kurmaktı.
Hı hı.
Yani bunu daha önce kurmuş olduk, öyle kısmet oldu.
Hı hı.
Ama muhtar olursam da inşallah yine bir kooperatif, yani başkan olmasam bile arkadaşlarımı yönlendirip yine bir kooperatif kurmak istiyorum.
Hı hı.
Hem de çok istiyorum yani.
Hı hı.
Çünkü Mevlana Mahallesi çok büyük bir mahalle. Ee, zaten iki üniversite içinde sayılı, yani Erciyes Üniversitesi ile sınır.
Hı hı.
Kayseri Üniversitesi zaten mahallenin
Hı hı. Lise içinde.
İçinde.
Evet.
içinde. Öğrencilerin de çok olduğu, çalışan memur kesiminin de çok olduğu bir mahalle. Yani her kesimden, her Türkiye'nin her yerinden çok fazla insan var Mevlana Mahallesi'nde.
Evet.
Herkese hitap etmek istiyorum ben.
Çok güzel.
Yani benim amacım bu.
Hayırlısı olsun.
İnşallah hakkımızda da hayırlısı olur.
Talas Bahçelievler'e rakip diye geliyor değil mi artık? Sizin mahallede bir mesela belli caddeler var.
Evet, evet. Hı hı.
Tabii tabii Papatya Caddesi var.
Gerçekten çok, evet,
Evet,
Benim bildiğim yani çok
Papatya.
yani meşhur caddeleri var.
var. Sayar, Sayar Caddesi var.
Evet evet.
Ben
Bayağı bir
O, o tarafa doğru da bir
Sayar Caddesi'nde
evet.
e, eğilim var yani.
oturuyorum zaten.
O taraftan ev alma, taşınma, yerleşme gibi de bir eğilim var.
Evet, evet, evet. Aha, aynen öyle.
Çok büyüyen, gelişen, aynı zamanda biraz eğitim seviyesi de yükselen,
Evet.
Evet.
e, memurların, öğrenci kesiminin, değil mi?
Hı hı.
Askerlerin vesaire e, devlet me- şeylerinde
Evet, evet, kesinlikle.
Evet.
tercih ettiği bir mahalle olmaya başladı.
Peki ben
Öğrenciler
Hı hı.
pardon özür dilerim e, böldüm ama aklımdayken unutuyorum çünkü. Dedi ki Kayseri'nin en büyük mahallesi e, ve Türkiye'nin yedinci büyük mahallesi dediniz.
Hı hı.
Böyle büyük mahallelerin bölünme ihtimali oluyor mu, var mı? Veya işte yüz bine ulaşınca mı mahalle bölünür?
ya aslında önceden böyle bir söylenti vardı.
Bilmediğim için soruyorum.
Üçe bölünecek.
Hı hı.